Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine beraberiz. E, bugün e, serim Brawl Stars serimin ikinci bölümünü çekiyorum. Gördüğüm şöyle arkanda ekran göstereceğim. Şimdi birazdan size e, yanımda arkadaşım yok. Onun antrenman olduğu için gelemedi. Bunu hangi kanalda eklesem bilmiyorum. E, bir tane Trio Cast diye tane kanal oluşturduk. Ben, Buğra ve Hayrettin. E, yani ikisi arkadaşım. İşte üç tane kanal oluşturduk. E, sadece bir tane videomuz var şu ana kadar. Benim de ben de elli abone şu an ulaşmaya çalışıyorum. İnşallah elli abone olacağım. Ee, şimdi normalde artık yeni bir seriye başlayacağım. Aslında bu aslında diğer bölümde seriye başlayacaktım. Ama bu seride başlayacağım. Artık her Brawl Stars videosunda farklı bir karakter alacağım. Mesela bugün El Primo'yu seçtim ben. Özellikle ben de bilmiyorum niye. Direkt rastgele kaydırdım. Bu geldi. Ee, şimdi ben niye karakterlerine girdim ya? Heh. E, harita, haritayı harita normal tek hesaplaşma olacak e, her bölümde. E, ayrıca diğer bölümlerde diğer arkadaşım da olabilir. Onu da söyleyeyim. İkinci bölüm için iyi seyirler diyorum. Bu arada şey bulanık falan eğer bulanık gözüküyorsa muhtemelen programdan kaynaklıdır. E, sonra bin yani dört K alırsanız şey olacak. Bu arada ben o kadar iyi değilim yani. Şimdi ben bunu nasıl alacağım biliyor musunuz? Şuradan şöyle gittik, tak tak. Bu kadar. Tutsun ben çok güzel. Tuttu bir daha. Çok güzel. Şöyle olacak. Evet. Hadi canım. Neyse. Altıncı olduk. E, bu arada şunu söyleyeyim. Serinin her videosu on dakika sürecek. Ee, öyle. Bu arada şey mikrofonum şarjı bittiği için on, yani mikrofondan konuşamıyorum. Sesim böyle geliyor muhtemelen. Böyle şey geliyor, değişik geliyordur. Ama El Primo, El Primo hangisi daha avantajlı derseniz ben daha avantajlıyım. Çünkü kır şurayı. Şimdi o ona saldıracak, ben de bekleyeceğim. Aa, kutu boş. Bu arada bu serinin devamını gelmesi için lütfen videolarım keşfete düşsün. O kadar on dakikalık video hazırlıyorum.
Alırım. Alırım da şunu alırım. Bir dakika. Gel gel. Gel gel gel. Gelsin o. Bak şimdi o bana atacak ya. Ben burada bekleyeceğim. Şöyle gideceğim. Tekrar aynı yere. Şimdi o kadar sıkıştığına göre ben saldırabilirim ona. Yanlışlıkla ultiye bastım. Şurada kit var bir yerde, dikkat olmam lazım. Bu nereden geldi ya? Neyse sıkıntı yok. İkinci oldum en azından. Bu videoda bunu belki altı yüz seksen kupa yapabilirim. Olursa yani yapıp yapmaya çalışacağım. Eğer olursa deneyeceğim. Bence olur ya diye düşünüyorum ben. Bir de yani rakiplerim de öyle yani kötü değil, iyiler. Shade var karşımda. Alırım. Bir dakika gel. Bir dakika. Bir kere daha tutturdum, ultim geliyor, çok güzel. El Primo'nun şuna güzel, bir sana vurunca ultin geliyor ya. Mesela orada şimdi bunu üstüne atlayıp mı aksesuar kullansam yoksa tam tersi mi? Ama geliyor. Şimdi bakın. Gördünüz mü taktiği? Lan. Heh, doğru. Zannettim küpleri bana geçmedi. Şöyle. Saklanalım. Ya bak gene Dynamite çıktı. Ah. Hayır. Gelme. Gelme. Evet, çok ucuz bir şekilde kurtulduk. Yine kurtuldum. Şansa yaşamaya devam ediyorum. Şimdi bakın. Yine Edgar. Ama saldırmayacağım ona. Çünkü şuna sadece ben bunu kullansam çok güzel. Bakın şöyle yapıyoruz. Aldık. Çok rahat. Şimdi hesapla şimdi bakın. Şimdi burada şey deneyeceğim. Aksesuarım dolduğu anda deneyeceğim o taktiği. Ona basıp ulti kullanacağım. Yani ultimi atıp yok. İlk önce bunu atıp ulti, ultiyi kullanacağım ki.
E, yanlış kullandım. Yine ikinci olduk ya. Neyse en azından altı yüz seksen oldu. Evet arkadaşlar, yedi yüz yapıp videoyu bitiriyorum. Karar verdim, yedi yüz yapacağım. Video muhtemelen on beş dakika falan olacak ama boşver. Bu arada Brawl Stars Shorts videosu da çek çekmeye başlayacağım. Kendi kanalımda. Bu arada gelecek sene bir tane tekrar bir içerik buldum buldum. Onları size paylaşırım. iki bin yirmi altıya girdiğimizde. Şimdi bakın, bu mesela bu amatörce bir hareket. Yani bunu benim amatör imkansız çünkü ben daha fazlayım, artı bir de. Şimdi bak, vursun bana bir kere ultim geliyor, anladınız? Yani ne bileyim. Yani bu Edgar çok öyle profesyonel, yani daha acemiden daha yeni başlamış birisi. Altlara doğru gidelim. Rico var. Şimdi o beni alamaz oradan ama. Nasıl alabilir? Bir dakika. Kıs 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 kıs. Çünkü alacağım. Hayır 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 hayır. Tamam, güzel. Bir yer buldum kendime. Burada bekleyeceğim. Sonra geç bak. Bir daha tutur, bir daha tutur, ultim gelecek. Ya tutsana. Tamam, çok güzel. Arkadaşlar ultim de geldi. Şimdi bu ultiyi boşa harcamamam lazım. O yüzden burada bekleyeceğim. Çünkü şunu sen şöyle atlayabilirim. Atlayayım mı aslında? Atlamayacağım. Atlayacağım. Allahu Ekber. Bismillah. Evet. Kime karşı hiç bilmiyorum. Buradan biri şurada. Şurada biri. Ben burada kalayım da. Onu nasıl aldım ben ya? Bu arada ikide bir yukarı bakmamın sebebi e, ikinci monitörüm üstte olduğu için oradan kontrol ediyorum videonun akışını veya görüntü kalitesini, hızını falan. Şimdi adam illaki buraya gelecek. Benim ultim. Aa, Edgar'mış. Bir dakika. Gelsin, istediği kadar gelsin, alırım onu. Oğlum bu ne ya? Arkadaşlar bakın. Bu bir acemi değil. Bak evet, bu acemi değildi. Bu hareket acayip iyi bir hareketti bu arada. Şimdi ben onu almam lazım. Yine ikinci oldum ya. Neyse. Ee, yediye az kaldı zaten. Son bir oyun falan. Çünkü kazanma serisi de olduğu için ek artı bir iki kupa falan kazanıyorum. Yani bunda ikinci olmam yedi yüz kupa olmama, yani yedi yüz kupa olacağım. Ee, tabii ki de saldırmayacağım. Ya da git saldıracağım ya arkadaşlar, boş ver. Şimdi ben böyle saldırdım mı hiçbir şey yapamaz. Aa, Arkadaş şu ultisi geliyor ya, çok sinirim bozuyor şu ultisi. Mesela bakın bu kitle acemi. Mesela bu ne ya? Yani bu ne? Yani insana da kaçar bir şey, başka bir şey yapar. Adam gelmişti mi beni öldürdü. Ultim dolmasına az kaldı. Şu kutuyu da alacağım. Bakın. Mesela bu o kadar saçma bir hareket değil. Yani altı yüklü bunun haberi var ve adam hala üstüme atlıyor benim. Ben niye bu aksesuarı seçtim ya? Bir dakika, arkadaş olalım diyor. Hayır. Tamam. Bakın. Şimdi bakın. Öyle bir satacağım ki. Üzgün işaret. Şimdi bana saldırana ben de saldırıyorum. Şimdi bakın. Mesela o sat, sattı bizi. Şöyle şöyle şöyle. Şöyle şöyle şöyle. Bitmiyor ki, bitmiyor, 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 bitmiyor. Üçüncü olduk. Ama o benim sayemde yendi. altı yüz doksan dokuz. Evet arkadaşlar. E, videoyu burada bitiriyorum. Hatta bunu da açıyorum. Açayım. Hiçbir şey gelmedi. Videoyu burada bitiriyorum. E, altı yüz doksan dokuzluk. Diğerki bölümde bir el El Primo'yu oynayacağım. Bakalım yedi yüz olacağım mı olamayacağım mı? Ona karar vereceğim. Video bu kadardı. Gelecek sefere başka karakter alacağım. İsterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Ee, bakın şimdi videoyu böyle bitirmek istiyorum. Görüşürüz.